Millet İttifakı Düzce 1. sıra Milletvekili adayı Talih Özcan, miting heyecanının 14 Mayıs seçimlerinde sandığa yansıyacağını ifade etti. Özcan, CHP Genel Başkanı ve 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Düzcelilere birçok vaat verdiğini işaret etti ve Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Düzce'nin sorunlarını çok iyi biliyor. Kılıçdaroğlu sözlerine Düzce'deki hava kirliliğini öne çıkararak başladı ve buna son vereceklerini söyledi. Kirliliğin giderilmesine büyük katkı sağlayacak olan doğalgazın köylere kadar götürüleceğini açıklayan Kılıçdaroğlu, hiç kimsenin doğalgazının, elektriğinin, suyunun borcundan ötürü kesilmeyeceği sözünü verdi. Ayrıca bölgenin en önemli geçim kaynağı olan fındık içinde kilosunun 4 dolar karşılığı olacağını açıklamasını yaptı. Tüm bunlar Düzcelilerin duymak istediği vaatlerdi. Talih Özcan alandaki coşkunun sandıklara yansıyacağını da belirterek herkes artık değişimden yana. Bunu tezahüratlar da gösterdi. Çünkü bu iktidarın kötü yönetiminden herkes bıktı ve değişim istiyor. Biz geliyoruz, iktidar oluyoruz dedi.
Demokrat Parti İl Başkanımız Mithat Ceylan. Sevgili Düzceliler, 14 Mayıs'ta sizlerin oylarıyla seçip Ankara'ya, parlamentoya göndereceğiniz milletvekili adaylarımızı anons ediyorum. Düzce Milletvekilimiz Talih Özcan. İkinci sırada İYİ Partili bir milletvekili adayımız var. Kadın milletvekili adayımız Aslıhan Akbal Tüysüz. Yine üçüncü sırada kadın bir adayımız var. Jale Uzun Hasan. Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan. Kıbrıscık Belediye Başkanımız Emin Tekmen. Mengen Belediye Başkanımız Turan Bulut. Gökçesu Belediye Başkanımız Vahit Aydın.